Efendim herkese merhaba. Cuma günü biz ve Avrupa kapalıyken Amerikan piyasaları açıktı ve Amerikan piyasalarında, Amerikan borsalarında ciddi satışlar geldi. O ciddi satışların ardından tabii herkes gelecek hafta nasıl açılacağız? Pazartesi günü yani yarın. Artı Sayın Atilla Yeşilada son yorumlarında bir ikinci dip olasılığından bahsediyordu. Acaba Mayıs sonunda karlar gelirken buna bağlı olarak bir ikinci dip görebilir miyiz, göremez miyiz sorularını akıllarına getirmişlerdir diye tahmin ediyorum. Ve ben de hemen sözü fazla uzatmadan Sayın Yeşilada'ya soruyorum. Kur 7'yi geçti. 7 mi yemedi mi bilmiyoruz. Trump Çin'e yüklendi. S&P'yi düşürdü. Borsaları düşürdü. Altını tekrar geri döndürdü. Bu haftaya, yarına nasıl bakıyorsunuz, ne bekliyorsunuz?
Valla Cuma günü iki şey oldu. Birincisi Powell'ın ve Lagarde'ın mesajları hazmedildi. Çünkü mesajın ilk kısmı bol miktarda para basacağız, kasmayın kendiniziydi. İlk önce onu satın aldı piyasalar. İkinci kısmı da <laughs> bu sene bu hasta iyileşmezdi. Onu anladılar. İkincisi dediğin gibi yani Trump, hani bütün anketleri takip etmiyorum ama takip ettiklerimde geri düşmeye başladı. Zaten yani hiçbir cumhurbaşkanı seçime resesyonda bir ekonomiyle girmek istemez. O da kampanyada ekonomiden dikkatleri kaydırıp Çin'e yöneltmeye karar verdi. Burada da işte Wuhan'da laboratuvardan kaçan virüs hikayesi, doğru yanlış. Ama bir şekilde ticaret savaşları yeniden başlayacak ve jeopolitik riskler artacak. Çok garip fikirler dolaşıyor Amerika'da. Ne kadar ciddi bu bilemem ama işte Çin'in tuttuğu hazine bonosu ve devlet tahvillerine faiz ödemeyelim falan falan gibi şeyler düşünüyorlar. Şimdi tabii bu çok ciddi bir gerginlik yarattı piyasalarda. Bu gerginlik devam eder mi? Valla bence eder. Çünkü şöyle bir şey var. Bir, ekonomik verilerin iyiye gitmesi diye bir şey söz konusu değil. İşte yarından itibaren PMI'ler açıklanacak. Sonra Amerika'da malum tarım dışı istihdam falan gelecek. Bunlar resesyonun gittikçe derinleştiğini gösterecek. İki, yine Amerika özelinde bakıyorum ama Rusya, Brezilya, Hindistan gibi üç büyük gelişmekte olan ülkeyi de buna katabiliriz. Salgının önü alınamadı. Amerika erken açtı bazı eyaletlerini ve oralarda ölü sayısının artacağına dair işaretler var.
Dolayısıyla Fed'in para basmasından fazla bir şey kalmadı geriye. O da satın alındı. Bir satış gelmesi ihtimali yüksek. Bizde tabii sorunlar biraz daha başka. Bence Sayın Murat Uysal, Merkez Bankası Başkanımız, biz herhangi bir kur hedefi gözetmiyoruz diyor. Öyle olması gerekir çünkü dalgalı kur sistemindeyiz. Ama nedense bu 7 dolar TL'de 7 inatla savunuldu. Şimdi tabii o zaman fiilen biz sabit kur rejiminde ve yeteri kadar döviz rezervi olmayan bir Merkez Bankası görünümü vermeye başladık. Ve Cuma günü de Financial Times'a göre bizim bankalarımız 300-500 milyon dolar satmışlar. Yine buna rağmen tutamamışlar. Şimdi tabii bu durumda bütün traderlar, yani kendi hesabına işlem yapan traderlar, müşteri adına değil, Türk lirasını açığa satıp para kazanmaya çalışacak. Çünkü orada bir zafiyet hissediyorlar. Bu hafta bence çok kesif bir mücadele olacak. Yani Merkez Bankası ve hatta işte onun adına satış yapan kamu bankaları 6, yani 7'nin altına itemezlerse doları 6.95'i gider yukarıya doğru. Bir tahmin yapmanın imkanı yok. Çünkü bir şey bu, yani panik hata. Ve o zaman tabii bizim yerleşikler de bunun arkasına takılır. Çok istenmeyen olaylar olur. Birisi bana açıp sorsa, şu ana kadar sormadılar ama ben pazartesi Merkez Bankası olarak durumu seyrederim. Salı günü eğer yine baskılar devam edip dolar TL 7'nin üstündeyse şok faiz arttırımı yaparım. Ama tabii Ankara ne düşünüyor onu bilemem.
Bu ortamda bir faiz artırımı. Çok enteresan. Peki şimdi ben iki tane soru sormak istiyorum. Birincisi şu. Gerçi söylediniz ama şimdi bugüne kadar Merkez Bankası belli seviyelerden bir satışı yaptı. Kamular aracılığıyla şu artık hani her şey açıkça konuşuluyor gibi bir durum olmaya başladı. Kur tabii bu kadar gidince. Şimdi evet.
Herkes yazıyor zaten, evet.
Ya peki hani 7 seviyesi gerçekten Merkez Bankası'nın satmasına rağmen mi geçildi? Çünkü daha önce hani Merkez Bankası öyle ya da böyle kurun belli bir aralıkta sanki böyle hani dalgalanan ve yukarıya doğru giden bir aralıkta yavaş yavaş gitmesini, ya yavaş da tabii çok subjektif bir kavram ama Cuma günü böyle bir hareket olması ekstrem bir olay mı?
Tamam.
Satmaktan mı vazgeçtiler yoksa artık çok fazla sattık geri mi çekilelim dediler?
Evet.
Bir sorun bu. Bunu bir önce netleştirelim lütfen.
Evet, bunu netleştirmek önemli. Çok sağ ol. Hakikaten üzerinde konuşulması lazım. Doğru. Eğer satmasalardı ben bu politikadan vazgeçmişler. Bakalım kur nereye otursun görelim demişler diyecektim ki bence bu sağlıklı olurdu.
Evet.
Çünkü o zaman ona göre tedbir alırdınız. Ya para yoluyla parasal otorite yoluyla tedbir alırdınız ya başka kanallarla. Ama ben Financial Times'dan okuyorum. Yani traderlarla bir şeyim yok. Onlar çeşitli traderlarla konuşmuşlar. Biri 300 milyon dolar sattı diyor. Bankalar diyor, özür dilerim. Türk bankaları diyor.
Hı hı.
Biri 500 milyon dolar sattı ama mani olamadılar. Çok kesif baskı vardı diyor.
Hı.
Bunun nedenlerinden biri de şey olabilir. Bu biliyorsun işte S-400'ler ve Fed'den swap hattı adeta ikiz kardeş haline geldiler. Amerikan Büyükelçisi Satterfield'den açıklama var. Atlantic Council. Bizim Sayın İbrahim Kalın da katıldı. Türkiye'nin şu ana kadar yaptığı açıklamalardan tatmin olmuş değiliz. Bize hiçbir güvence verilmedi dedi. Bu da Türkiye'ye swap kredisi falan gelmeyecek şeklinde yorumlandı. Ben o yüzden de baskı geldiğini düşünüyorum. Dolayısıyla satıldı ve hat korunamadı. Beni korkutan da o oldu zaten. Eğer satılmasaydı umurumda olmazdı. Ama korumaya çalışıyorsunuz, koruyamıyorsunuz. Bu yani şey gibi hani yaralı bir ceylan düşünün.
Hı hı.
Kan kokusu veriyorsunuz etrafa. Üstünüze saldıracaklardır. Ama tabii Cuma çok özel bir gündü. Biz tatildik. Pek çok yer tatildi. O yüzden savunamazlar demiyorum. Elde cephane azalsa bile gelecek hafta yeniden 7'nin altına itebilirler. O zaman işte biraz daha zaman kazanırız. Yok, yine merkez rezervleri eriyerek 7'nin üzerine doğru tırmanmaya başlarsa kur, o zaman işte bir spiral, yani fasit bir spiral oluşur yukarıya doğru ve şunu da söylemek istiyorum. Benim derdim kurla değil. Burada bir yatırım danışmanı olarak konuşmuyorum. Enflasyon merkezin dediği kadar gerilemez ama geriler tabii ki. Çünkü talep yok. Petrol fiyatları düştü. Ama onun da bir kur hassasiyeti var. Hani bir noktaya kadar kur artışlarını üretici, toptancı fiyatlara yansıtmaz. Bir noktadan sonra yansıtmak zorunda kalır.
Evet.
Yani 7'nin üstü o nokta olabilir. İkincisi yani sene başından beri %15 devalüasyon yedik. Bunun üzerine bir %15 daha yediğimizi farz edersek eğer, öyle olacak demiyorum.
Hı hı.
%30 eder. Bu da özel sektörün bir yıl içinde ödenecek 170 milyar dolar borcu var. Bunun Türk lirası maliyetini %30 arttığı anlamına gelir. Şimdi özel sektördeki iş kadını zaten çalışanını korumak için çırpınıyor. Para kazanamıyor. Krediyle yaşıyor. Bir de bunun üzerine finansman giderleri %30 artarsa havlu atar. Yani pek çoğu dükkan kapatır ya da yanında tuttuğu çalışanı da kusura bakmayın benim gücüm bu kadar der. Ben bunlardan daha çok korkuyorum. O yüzden yani bu hafta bir takım tedbirler alınacak. Yani faiz mi olur artık, döviz çıkışına bir takım kısıtlamalar mı getirilir? Yoksa sonuçta yani eski kararlardan vazgeçilip IMF ile bir görüşme mi başlatılır? Bu arada yani yine bana sorsalar hiç standby niyetim olmasa bile IMF'ye bir heyet gönderir. Otur 2 hafta çay kahve içerim orada. <laughs>
<laughs> Evet.
Yani psikoloji. Nasılsınız bakalım? Özlemiştik ya.
Ama işin siyasi herhalde tarafı çok güçlü bir belirleyici. Özellikle hani IMF konusunda çok ciddi bir hayır hattından sonra, hayır açıklamasından sonra bu tabii durum çok kötüleşmedikçe zannediyorum IMF konusunda bir şey olmaz. Bu arada tabii benim yani görüşlerim önemli değil ama ben hani IMF ile bu işin çözülebileceğine de çok inanmıyorum. Kenara koydum. Ayrıca bir tartışma konusu yaparız istersen Atilla, bunu. Ayrı bir program çekeriz bunun için.
Hayır, yok ben de yani şimdi bir kendi şahsi görüşlerim var ya. Ben de belli bir ekonomik ekole mensubum. O var. Bir de ama yani beni hükümet çağırıp ya siyaseti, kendi siyasetini bir kenara koy. Ne yapalım dersen ben önce faiz arttırın derim. İkincisi başka güven verici tedbirler almaya çalışırım. Belki ne bileyim ekonomi kabinesine yeni insanlar alırım. İşte Avrupa Birliği ile Gümrük Birliği'ni genişletmek için, vize yasağını kaldırmak için bir takım tedbirler alırım. Yani başka akla gelebilecek bir sürü reform var. Bunları yürürlüğe koyarım vesaire vesaire. Ben anlıyorum hükümeti yani onlar standby yapmayacağız diye kendi kendilerine bir siyasi angajmana girmişler ve tek çare de o değil. Onu da kabul ediyorum yani. Ama bir şeylerin muhakkak yapılması lazım yani. Bu en azından para politikasının değişmesi faydalı olabilir.
Yani tabii dediğim gibi başka bir zaman çok detaylı bir felsefi konuşma yapabiliriz belki ama şunu sormak istiyorum hakikaten. Şu noktada bence tüm dünyada böyle bir olumsuzluk ve gelişen piyasalar açısından finansman zorluğu varken ben Türkiye'nin bir yandan da çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Şöyle ki yani eğer bütçe politikasıyla mali politikayla birlikte para politikası eşgüdümlü olarak işleyeceği ve bunun ülkenin her kesimine açıklık ve şeffaflıkla ifade edilmesi durumunun ben Türkiye'yi çok başka bir yere taşıyabilmesi ihtimalini de görüyorum. Ne dersin? Çok mu iyimser bir bakış açısı?
Yo hayır, ben şimdi bir kere bunu bütün platformlarda söyledim. Ben Merkez Bankası'nın para basmasına ve hazine bonosu devlet tahvili almasına kesinlikle karşı değilim ve destekliyorum. Ama bunun faizle bir alakası yok. Faizi arttırırsınız ve yine siz istediğiniz kadar para basarsınız. Ha diyebilirsin ki belki de diyeceksin, senin ağzına laf koymak istemiyorum. Ulan faizi %15 yapmışsın, kredi faizi %20, para versen ne olur? Para... Devlet sübvanse edebilir aradaki farkı. Zaten doğrusu da budur. Yani devlet der ki özel bankaya ya da kamu bankası, kardeşim sen yine çiftçiye, esnafa %10'dan kredi vereceksin. Senin maliyetin 15 mi? Aradaki farkın faturasını yaz bana gönder. Dolayısıyla parasal genişleme ile faizi birbirinden ayırmak lazım. Şu andaki sorun şu. Şimdi yarın enflasyon açıklanacak. Bu vesileyle anketler var. İşte vereyim yani Forex'in anketi var. Bloomberg HT'nin var. Anadolu Ajansı'nın anketi var. Bunların hepsine baktım. Yıl sonu TÜFE tahminleri 9'dan başlayıp 10.30'a kadar gidiyor. Bu insanlar da halk. Kimse 7.4'e inanmıyor. Dolayısıyla Türk lirasında kalmaya da bir neden bulamıyorlar. Para kaybettiklerini düşünüyorlar. Bu yüzden faizleri arttırmak en azından içeride dolarizasyonu önler ve vatandaşın TL mevduata geçmesini sağlar. Bu açıdan çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yoksa ben çok samimi söylüyorum, yani hükümet 200 milyar lira daha tahvil bassın, merkeze versin ve bütün işsizlere karşılıksız olarak dağıtsın. Bunu sonuna kadar destekliyorum.
Peki, ikinci sorum da şu. Biraz önce Trump'ın özellikle anketlerde geri gittiğinden falan bahsettin. Kasım'da sonuçta seçimler ve Amerikan borsalarının yükselmesi çok önemli. Benim de aklıma şöyle bir soru geldi. Ya Trump borsalar tarafındaki toparlanmanın yeterli olduğunu ve her türlü olumsuzluğa rağmen borsaların iyi gideceğini, çünkü Fed'in eninde sonunda sonsuza kadar <coughs> destek, hatta belki piyasaya girip, borsaya girip hisse senedi bile alabileceğini düşünüyor, yaptırabileceğini düşünüyor. Onun için bir adım ileri gideyim dedi. Hani ticaret savaşını tekrar ortaya çıkarayım, Çin'e vurayım dedi. Şimdi bu bir tehlikeli oyun gibi geliyor bana yalnız. Hani buradan piyasalar çok kötü bir mesaj alıp aşağı da gidebilir.
Evet, çok tehlikeli.
Warren Buffett da dün açıklama yaptı. Hani Amerikan borsaları şu anda hisse alın diyemiyorum dedi. Belirsizlik dedi. Ondan sonra.
Evet.
Şimdi bu ikisi beraber düşündüğümüzde hani borsalar ve ikinci dip konusunda biraz önce bir şeyler söyledin ama bir netleştirelim. Trump ne yapmaya çalışıyor? Yaptığı şey bir ikinci dipi ister istemez yakınlaştırabilir mi, derinleştirebilir mi?
Şimdi yalnız Trump açısından bakmayalım istersen. İki açıdan daha bakalım. Birincisi tabii ki para bol ve ucuz diye faizler sıfır olduğu için sonsuz miktarda hisse senedi alacak bir fon yöneticisi kitlesi var. Ama bunların yanında bir de belirli bir FK'ların belli bir noktaya yükselmesine müsaade edecek. Ondan sonra almayacak fon yöneticileri var. Şimdi bu grup bir süre sonra çekilecek biraz daha fiyatlar yükselirse. Çünkü şirket karlarının daralacağı artık malum yani. Powell'ın açıklamasını okuyun. Üçüncü bir nokta da şu. Dün Moody, ya 2 gün önce Moody's bir rapor yazdı. Gelişmekte olan ülkelerde zayıf olanlarında şirket temerrütlerinin 2019'da %2.2'den bu sene en az %7,5'a, gelecek sene de %8 onlara kadar tırmanmasını bekliyor. Bunu Amerika'da çöp, yani en düşük kredi notlu tahvillerin faizlerine de uygulayabiliriz. Şimdi borsaya gelecek bir stres de oradan. Eğer bir şirket tahvillerini ödeyemiyorsa borsada da değeri düşer.
Trump üçüncü bir faktör. Trump'ta sorun bence adam yarın ticaret savaşı başlatacak ya da gidip AB ile Fransız şarapları için kavga edecekten çok ne yapacağını bilemiyorsunuz. Yarın Wall Street düştü diye bunların tam tersini de yapabilir. Gidip Xi Jinping'le öpüşüp koklaşabilir de. Ama bu çok ciddi bir belirsizlik teşkil ediyor. Çünkü insanlar hesap yapamıyorlar. Bütün bunları bir araya getirdiğimizde ben piyasaların çok hızlı ileri gittiğini düşünüyorum. Yani kalıcı olmasa da, yani bir yerde tabii bu salgınla baş edildiğinde, dünya ekonomileri toparlanmaya başladığında piyasalar buna pozitif tepki verecektir. Bence şu anda çok erken verdiler. Ve arada bir yerde bir kere daha mola alacaklar. Yani bu kalıcı bir şey olmayacak. Ben 1929 1930'da Wall Street'in çökmesinden sonra hisse senedi değerlerinin o seviyeye gelmesi galiba 1950'leri buldu. Yok, birkaç ay, belki bir ay sonra yeniden çıkmaya başlarlar. Ama buradan başlayıp dünya ekonomisi sağlığına kavuşuncaya kadar aralıksız bir ralliyi öngörmek bence çok şey değil, çok makul değil.
Yani bu bir kar realizasyonu da olabilir, ikinci dipte olabilir, daha kalıcı bir olumsuzluk da olabilir. Ama eninde sonunda bir soluklanma için şartlar oluştu diyorsun. Anladığım bu benim.
Evet, yani tabii bunları günü gününe tahmin etmek zor ama bence yani ben şahsen seyretmedim, okudum. Hem Powell hem Lagarde'ın açıklamaları çok korkutucuydu.
Evet.
Yani orada para basmayı öncelediler tabii ki fon yöneticileri ama şunu anlamadılar. Yani bence söylenen hasta çok ağır durumda, ilacın dozunu iki misle çıkartalım.
Evet.
Bu hastanın iyileşeceğini garanti etmeyebilir. Ben de o kısmını okudum çünkü <laughs> ruhumu şeytan satın almış, o başka bir konu da.
Evet.
Ama en azından yani bu mesajların dengeli olarak özellikle Powell'ın yılın ikinci yarısında V şeklinde toparlanma bir illüzyondan ibarettir sözlerinin kayda geçirilmesi.
Anladığım kadarıyla bu kadar güçlü bir ralli ve toparlanma noktasında yeni bir varlık balonu oluşması da ihtimali vardı. Belki bunu mu engellemeye çalışıyorlar? Gerçi bu kadar hani şeyi düşüneceklerini düşünmüyorum, ince düşüneceklerini düşünmüyorum Merkez Bankası'ndan ama bir yandan da hani sosyal bir tepki de doğabilir tabii. Çünkü yani insanlara $1000 gönderiyorsunuz. Bir haftalık belki de geçimlerini sağlayacak bir para ama öte yandan milyarlarca dolar bir parayı, trilyon dolarlık bir Amerikan bütçesini bankalara ve şirketlere aktarıyorsunuz.
Bu mudur neden bilemiyorum ama bu önemli bir uyarıydı herhalde.
Yani bu işte sanırım eski başkanlardan Greenspan'in irrational exuberance, yani temeli olmayan irrasyonel iyimserlik diye bir şey vardı. Muhtemelen halka da, yani yatırımcıda da bir ayar çekmek istemiş olabilir Powell. Burada maksat balonu patlatmak değil, balonun daha fazla şişmesini engellemek. Ama ben samimi olarak da yani onun ekonomistlerin ona bu yılın ikinci yarısında bir toparlanma olmayacağını söylediklerini düşünüyorum. Sebebi de şu, Bloomberg'de yayınlandı. Minnesota'da iyi bilinen bir salgın hastalıklar araştırma merkezi bu salgının aralıklı olarak 2 yıl süreceğini söylüyor. Bir sebep daha söyleyeyim. Şimdi artık dünya biraz teknik olacak ama izleyicilerim senin için değil tabii. Sen bunların uzmanısın, izleyicilerimiz için. Artık dünyada çıktının, yani dünya üretiminin veyahut da gelirinin %60'ını gelişmekte olan ülkeler yapıyor. Bunlara büyüklerine baktığımızda Çin toparlanamıyor. Çünkü aşırı kapasite var, alıcı yok. Ve ayrıyeten Amerika ile başı dertte. Amerika ile yalnız değil, Avrupa Birliği ve Avustralya'da dava açmayı düşünüyorlar. Hindistan'da salgın yeni başlıyor. Rusya çok felaket durumda. Yani Rusya'nın 150 milyar dolarlık varlık fonu vardı. Belki onu tamamen harcayacak. Salgın bütün bölgelere yayılmış durumda. Brezilya'da yine toplu mezar dönemi başladı. Allah hepimiz sakınsın. Güney Afrika zaten o daha önce ölmüştü. <laughs> Ventilasyonla ayakta duruyordu. Dolayısıyla gelişmiş olan ülkeler toparlansa dahi gelişmekte olan ülkeler bir kurşundan çapa gibi dünyayı aşağı çekecekler. Şunu biliyoruz. Sürdürülebilir bir büyüme için harmonize büyüme lazım. Yani dünyada ekonomik ağırlık açısından hani ekonomilerin %60, %70'inin birlikte büyümesi lazım ki bir işe yarasın. Şimdi böyle bir durumun hasıl olması imkanı yok. Tamam, bütün Avrupa toparlandı. Eyvallah. Amerika'da hiçbir şey olmadı. Yarın onlar da şıkır şıkır üretime geçtiler. Ama bu yani Hindistan 1,5 milyar, Brezilya 290 milyon, Rusya 150 milyon. Bu insanlar tüketemediği zaman çok fazla bir şey değişmiyor. Ve yine sana değil, izleyen kardeşlerimize hatırlatıyorum. S&P 500 şirketlerinin karlarının yarısı Çin'den, FTSE şirketlerinin yarısının karlarının büyük kısmı yurt dışından geliyor. Dolayısıyla oradan da bir fayda elde edemiyoruz.
Evet. Atilla Yeşilada'ya çok teşekkür ediyorum. Belki bu tartışmayı bir aşamada dünyanın birbirine ihtiyacı olması noktasında koronavirüs içeriye kapanmayı değil, globalleşmeyi ve birlikte büyümeyi tekrar hatırlatmalı gibi bir çıkarımda da bulunabiliriz.
Kesinlikle.
Ama piyasalar açısından bence çok net mesajlar oldu. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için. Güzel bir hafta diliyorum efendim size.
Herkese evde kalın, sağlıkla kalın.